Dikkat!
Nasılsın yüzbaşım?
Sağ olun komutanım.
Kılıç nasılsın? Sağ ol. Rahat. Uzun zaman oldu. Bir türlü denk gelemedik Yörük.
Maalesef öyle oldu komutanım.
Kılıca olanlara üzüldüm. Ama kanları yerde kalmadı.
Kalmadı komutanım.
Savaş bu Yörük. Durup yasımızı tutmak için bile zaman vermiyor bize. Ama biz savaşçıyız. Başka ne yapabiliriz, değil mi?
Evet komutanım.
Kılıç, yuvana hoş geldin. Sağ ol! Sizinle gurur duyuyorum Kılıç. Bizim için çok önemli bir görevi başarıyla yerine getirdiniz. Silah arkadaşlarımızı şehit eden Remi Kod adlı o teröristi ve adamlarını ortadan kaldırdınız. Türk askerinin kanının yerde kalmayacağını bir kez daha herkese kanıtladınız. Kuşkusuz bu acımızı hafifletmiyor. Ama Türk yurdu için, Türkiye Cumhuriyeti için canımız pahasına mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ ol! Tim! İstirahat et. Sağ ol!
Ne mutlu Türk'üm diyene.